Evet, şimdi WhatsApp hattımıza gelen video sorularımızdan alalım.
Hocam iyi yayınlar diliyorum. Sizi Samsun'dan mesaj atıyorum. Annem varis ameliyatı oldu ve varis çorabını en az on gün giymek zorunda. Takdir edersiniz ki onu da giymek çok zor. E, namaz kılamıyor. Her defasında çıkarmak e, ameliyat yerinden dolayı zor oluyor. Mes şeklinde kullansak çorabı uygun mu? Şimdiden teşekkür ederim.
Evet, çok sık gelen sorulardan bir tanesi hocam. Buyurun.
Varis e, bir hastalıktan dolayı bu çorap giyiliyor. O sargı bezi gibidir. Varis çorabı eşittir sargı bezi. Sargı bezini yıkayacak mıyız, çıkaracak mıyız? Hayır, hastalığımız artar o zaman. Ne yapacağız? Çoğunluğunu meshetmemiz gerekir. Üstünü meshettik mi e, varis çorabının yıkamış gibi oluruz. Çıkar, yıka, çıkar, yıka şeklinde olmayacak. Üzerini meshedecek.
Evet, Esenler'den Nazmiye Akari yazmış hocam. Selamun aleyküm. Ayağımda mes varken abdestin kaçarsa ne yapmamız gerekli demiş hocam.
Mesli abdestli giydi. yirmi dört saat süresi var.
Hmm.
Ee, yolcuysa üç gün süresi var.
Öyle mi hocam?
Tabii.
Ay, ne kadar büyük bir kolaylık.
Tabii kolaylık. Bu mesli çıkarmadan veya çoğunu ayağından çıkarmadıkça abdesti bozulmaz. Normal abdesti bozuldu ama mesli çıkarmadı. Mest bozulmaz daha doğrusu. Abdest bozulunca tekrar mestini çıkarmadan abdestini alacak. Ayaklara sıra gelince e, elinin, iki elinin parmaklarıyla, dört parmağıyla önden parmak ucundan bilek, ayak bileğine kadar önlerden meshedecek.
Mesledecek. Altına da geçecek mi? Ayağın altına gerek yok.
Hayır.
Sadece üstü hocam.
Ayağın altı meshedilmez. Ayağın altı, üstü meshedilir.
Tamam. Peki, kul hakkı yiyen bir kişinin evinde verilen ikramlar yenilir mi demiş bir izleyicimiz hocam.
Kimin kul hakkı yiyip yemediğini bilmiyoruz da kul hakkı yemeyen var mı acaba? Gıybet edersin, kul hakkı. Haset edersin, kul hakkı. İftira edersin, kul hakkı. Yalan söylersin, kul hakkı. Efendim, e, dumanınla rahatsız edersin, kul hakkı. Evinin güneşine mani olursun, kul hakkı. Arabanı yanlış yere park edersin, kul hakkı. Çöpünü önüne dökersin, kul hakkı. Halıyı silkelersin, kul hakkı. Ara, ayakkabıları merdivene koyarsın, geçecek yer bulamazlar, kul hakkı. Gürültü yaparsın, kul hakkı. Sayayım sen? Yeter. Kul hakkı yemeyen var mı? Yani ikramı yenilir mi? Bu da bir hastalık. Şöyle bir hastalık, tersine bir hastalık. Ben çok iyiyim. Bunlar kul hakkı yiyorlar. Bunların yaptığı, ettiği yenilmez, içilmez, yanlarında oturulmaz diyorsam bende sıkıntı var. Değil mi?
Hatta daha da ileri götürüyorlar. Bunlar bizim mezhepten değil. Bunlar bizim tarikattan değil. Bunlar bizim cemaatten değil. Bunlarla oturulmaz, bunlarla görüşülmez, bunların kestiği yenmez. Tavukları buradan değil, bu cemaatten alacaksın. E, efendim sığır etini bu tarikattan değil, bu tarikattan alacaksın. Yumurta, helal kahve, helal çay. Ulan çayın helali melalı var. Çay helal zaten. Helal şeyi alıyor, damgası alıyor. Helal damgası vurunca fiyatı iki kat katlıyor. Kiraz kırk lira tarlada, bizim manava geliyor sekiz yüz lira oluyor. Kul hakkı değil mi? Şimdi bu, bu, bu da tersinden kul hakkı.
Yazık değil mi? Nice insan almak istiyor, alamıyor.
Onun için herkes yahşi, ben yaman. Herkes buğday, ben saman. Benim hak, kul hakkım daha çok yemişimdir. Ondan daha fazla, o benden daha iyidir dersen onu da düzeltirsin. Ama insanlara böyle bakarsan hepsi bunların, hepsi günahkar dediğin an sen zaten günahkarın tekisin.
Evet. Eleştirmek kolay. Aslında affetmek zordur ama onu yapmak lazım.
Ee, ancak enteresan bir şey. Yani burada gönül ehli, irfan ehli ülkemizde ki biz Yunus Emre'lerin, Hacı Bektaş-ı Velilerin, Mevlana'ların, Hacı Bayram-ı Velilerin, Tapduk Emre'lerin, Emir Sultanların terbiyesiyle, Şeyh Edebalilerin terbiyesiyle yetişmiş bir milletiz.
Ya.
Gönül kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günah diye yetiştirilmişiz ama şimdi insanları tarla kavgası, kul hakkıydı, bilmem neydi ve kiraydı, ev sahibiydi, araba parkıydı. Herkes birbirine kötü bakıyor. Geçen gün aklıma o geldi. Trafikte binlerce araba var. İçimden dedim ki bu binlerce arabanın içerisinde binlerce hikaye var. Hepsi güzel insan. Ben o binlerce arabayı trafiğe çıktığımda hepsini güzel insan olarak görmek istiyorum. Ama trafiğe çıktığınızda o binlerce arabayı hepsini kendinize rakip olarak gördüğünüz mü kavga başlıyor.
Evet.
Rakip görmeyeceksiniz, düşman görmeyeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.